Serden Denizci'nin sunduğu Legend Basket'ten herkese merhabalar. Gökhan merhaba.
Merhaba.
Nasıl bir hafta geçti?
Dolu dolu. <laughs>
Yani çok enteresan değil mi? Yani Fenerbahçe çok kötü iki yenilgi, Milano mağlubiyeti, sonra Baskonya deplasmandaki gelen mağlubiyet. Gerçi orada Baskonya'nın da çok ekstra şutları. Hele Howard bütün sezon felaket oynadı. Fenerbahçe maçında atarak başladı. Sonra dün gene altta sıfır özüne normaline döndü ama <laughs> olan Fenerbahçe oldu. Ardından hiç yani pek umutlu değildik Real Madrid maçına çıkarken. Sen de bekliyor muydun böyle bir galibiyet?
Yani e, tabii endişelerim vardı. Yani bir yerde bir reaksiyon vermesini bekliyordum. E, iyi yerde reaksiyon verdi Fenerbahçe Beko. Yani iki maç standartlarının kendi karakteristiğinin dışında bir Fenerbahçe Beko vardı sahada. Zaten eleştirdiğimiz noktada oydu. Yani mücadele etmeyen, e, yenilgiyi peşinden kabullenmiş bir hava hakimdi Sarı lacivert takımda ki Armani maçında e, dibe vurdular resmen. Tabii burada eksikleri de dile getirdik bu iki kayıpta. E, takımın içinde bulunduğu sıkıntıları, işte uzun pozisyonundaki ihtiyacın hala giderilememiş olmasını. E, bu, bu faktörler baz alındığında bir de üst üste iki yenilgi geldiğinde Real Madrid maçı ki onlar da Asvel'e kaybederek geldiler Madrid'e. Çok zor olacağı belliydi ama Fenerbahçe bence özüne döndü. Yani savunma yapmadan Fenerbahçe'nin gerçek kimliğini açığa çıkarması mümkün değil, bu net. Ee, ilk çeyreğin belli bir bölümünde yine bir yedi sekiz dakika ki altı dakika, altı buçuk dakika dört sayıda kaldı Fenerbahçe Beko. Sayı bulmadığı, bulmaya başladığı sürece baktığımızda hep savunmadan aldığı enerjiyle hücuma yansıttığını gördük bunu. Ee, oyuncular da zaten bunun bilincinde. E, Nigel Hayes iki maçtır yoktu. O da sorumluluk alıp <clears throat> yüksek motivasyonla başladığı zaman fark yaratan bir oyuncu. E, bunun da artısı takıma da yansıyor bence sahada. Yani onun yarattığı özgüven bütün takımı ateşliyor. Birlikte savundular. Hücumda da topu çok iyi paylaştı Fenerbahçe Beko. Yani e, hep doğru seçimlere gittiler.
İşte oyun kurucuları iyi oynadı. İlk defa ikisi birden hem Baldwin hem Zagars. Yani gerçek bir oyun kurucu gibi. Top, çok az top kaybı yaptılar. Çok iyi organize ettiler hücumları. Yani böyle bir deplasmanda topun değerini bilince Nigel Hayes de devreye girdi. Melli haftalar sonra katkı verdi.
Evet, nihayet. <laughs>
Khem Birch
Şimdi öyle bir başlangıç yaptı ki Fenerbahçe Marjanovic'le başladı. Marjanovic olmadı. Ondan sonra Sertaç'a döndü. Sertaç da erken faulleyip üçte sıfırla e, kendini gösterince mecburen Birch'e döndü aslında Nigel, e, şey koç Jasikevicius. E, ama eğrisi doğrusuna geldi. Bence e, yani Tavares gibi bir uzuna ters gelen bir karakteristiğe sahip oyun yapısına.
Aslında baktığın zaman Sertaç, pardon sözüm, Barcelona'dayken yani Tavares'e karşı çok büyük üstünlük kurmuştu. Hatta Efes'te oynarken de. Yani Tavares'i en iyi savunan pivotlardan biriydi İspanya'da Sertaç ama hücumda kötüydü.
Doğru.
Bu sefer kötü olunca da senin de söylediğin gibi kenar almak durumunda kaldı.
Evet, gerçi oyunun devamında oyun akarken yine toparladı. Hani skoru olmasa da savunmaya önemli katkı verdi Sertaç. O da süre aldığında Melli ile birlikte ki zaten ihtiyaç duyduğu şey kısalar e, yaratıcı zaten Fenerbahçe Beko'da. İş biraz uzun savunmasına bakıyor ki iki maçtır zaten orada çuvallıyordu Sarı Lacivertliler.
Sezon boyunca gerçi Çuval'da da orada.
Evet, yani şimdi Allah'tan Yabusele ve Poirier gibi iki <laughs> etkili uzunu kaybetmiş bir Real Madrid ki onlar da bence bu sene e, oyuncuların çok çok e, yani Musa ile Hezonja da katkı anlamında çok sınırlı kalıyor.
Kötü bir kadro, vasat bir kadro. Yerini dolduramadılar.
Bütün yük Campazzo'nun üzerinde. Llull iki üçlükle başladı ama artık çok yaşlandı ve yani o mandalinalar girmiyor artık yani.
Yani o da artık yaşlandı. Bir tane ilkini attı. Eyvah dedim.
<laughs>
Ne, gerçi ilk yirmi yedi on yedi. Zaten Real'in en büyük sorunu rotasyona girdikten sonra başlıyor. Yani Mateo'nun da en büyük eleştirilerinden biri. Mijatovic de o yüzden eleştiriyor. Çok rotasyon yapıyor. Oyuncular ritim bulamıyor diye. Yani kenardan katkı alamıyor. Biraz da dakikalarını arttırması lazım maç kazanması için Musa ve Hezonja'nın. Feliz giriyor, Meis giriyor. Ibaka tamam ciddi katkı veriyor. Garuba yeni iyileşti. Yani bir beş altı kişi üst düzey oyuncu ama yeni transferler o gidenlerin yerini dolduramadı Real Madrid'de.
Yok, kesinlikle. Yani daraldıkça daraldı. Üreten e, oyuncu sayısı çok azaldı Real Madrid'de. Bu da onları zorluyor. Zaten yaş ortalaması yüksek bir takım. Biraz da tabii yani çok hata yapıyorlar. Aslında baktığında tempoyu yükseltmek istediklerinde o eski Real'i göremiyorsun sahada. E, top kaybı yapıyor fazlaca. İlk yarıda on top kaybı yaptılar. Bu da Fenerbahçe'nin tabii ritmini bulmasını sağlayan faktörlerden biriydi bence. Ama tabii Nigel S. Davies yani.
Ya bir de sahadaki duruşları çok çirkin, çirkin ya yıllardır. Ben yani dün bir tweet de attım, eleştirdim. Yani sürekli ağlıyorlar, sürekli dileniyorlar. Şimdi doğru bir tabir kullanmak, yani yanlış bir tabir kullanmak istemiyorum. E, Campazzo'nun yaptığı sürekli kasti faul yapıyor, rakibi kışkırtmaya çalışıyor. Yani saygınlıkları yok. Büyük oyuncular.
Gördüm senin paylaşımını da yüzüne e, şey yapıyor sol eliyle.
Evet, izliyor. Ondan sonra da maçı kaybetmişler. Hakemlik hiçbir şey yok. Hakemin üstüne gidiyorlar. Kendilerini attırıyorlar falan.
Hiçbir şey yok derken aslında Lothar Moser e, bir iki pozisyon yine gaza geldi Real Madrid'li oyuncuların feveran etmesine.
Ama onlar bütün düdükleri istiyorlar ya. Bu kadar olur mu yani? Her düdük kendi lehine çalışıyor.
Ha, evet. E, artık öyle de olmadığının e, görünce daha sinir katsayısı yükseliyor.
Ya gerçekten sinirleniyorum Real Madrid maçlarını iz- izlerken. Tamam ha bir hata olur, hakemi itiraz edersin de. Yani her topu istemek, her topu ağlamak o, o- olacak şey değil.
Biraz İspanyol takımlarının e, genelinde de bu var zaten.
Genel genel şey. E zaten sevilmiyorlar ya dünya üzerinde de.
<laughs>
Yani şey <laughs> e, Batum'un evet evet.
Allah'tan diğer iki hakem gördüğünü çaldı da yani bir iki hücum faul mesela yani e, ev sahibi takım avantajını e, şey yapmadılar, gözetmediler.
E zaten Partizan serisi nasıl döndü? iki sıfırdan. Llull gitti Punter'a kavga çıkarttı. Punter o tuzağa düştü. Ondan sonra Yabusele e,
Aynı şekilde.
kavga etti. Şimdi Avustralyalı N B A'ye giden guard kimdi Partizan'ın?
Ee, şey <laughs>
Neyse boş ver. <laughs> Şimdi seri döndü iki sıfırdan üç iki. E tamam yani ne olursa olsun yapmamak lazım ama bu çirkinlikleri oyun dışı yani kazanmak için her yol mübahtır. Gözüyle bakıyor İspanyol takımları, İspanyol oyuncular maçlara. Bu da yani ne bileyim benim gözümde saygınlıklarını yitiriyor. Çok büyük oyuncular ama e, biraz karakter olarak spor etiğinden yoksunlar.
Doğru, evet. Evet, yani Campazzo'nun özellikle bu anlamda çok e, ligin sivrilen oyuncularından biri oldu.
Nigel Hayes de son üçüne ne diyorsun?
Nigel Hayes sonra da e, yani ne yapayım giriyor gibisinden.
Hayır hayır bir önce atmayacakmış gibi yaptı.
<laughs> Evet.
Attı. Bence iyi de yaptı. İyice sinirle uçlarıyla oynadı.
Kesinlikle artı
Hak etmiş çünkü Real Madrid oyuncular. Artık durmamak lazım, atmak lazım.
tabii ki yani ikili averajı da gözetmek lazım.
Evet.
Bence çok doğrusunu yaptı. otuz üç sayı yani Nigel Hayes'in iki maçlık duraklamasından sonra bu takım için ne kadar değerli bir parça olduğunu göstermesi çok güzeldi. Ee, yani tekrar diyeyim, takımı da ayağa kaldırıyor. Nigel Hayes sahada büyüdükçe takım da onunla birlikte büyüyor, yüceliyor.
Ama şöyle bir tehlike de var mı yani? Şimdi Nigel Hayes'e bağımlı mı Fenerbahçe basketbolu yani? O çift taneli sayı atmayı, atmadığı zaman kazanamayacak mı?
Yani çok güzel soru. Ee, bu noktada sıkıntı zaten e, transferle çözülecek gibi duruyor. Çünkü yani saha içinde bunun aksini yaratma kapasitesi, hani Baldwin'den böyle bir şey beklemek e, en azından şu aşamada pek olası değil gibi görünüyor. Ama dün ben onu da çok iyi niyetle e, servis yaparken gördüm.
Yok, dün harika oynadı.
Yani dün Nigel Hayes'e de boş kaldığı zaman mesela Nigel Hayes biraz ondan sanki oyuna küsüyor gibi duruyordu geçmiş maçlara baktığımızda.
Çok dün.
Hani Baldwin çok top kullanıyor, işte gereksiz force ediyor zaman zaman oyunu gibi bir hisse kapıldığını düşünüyorum. Ama dünkü maç özelinde Hemen tüm oyuncular boş kaldığı anda Nigel Hayes'i buldular.
Ama şimdi Nigel Davies de bir öz eleştiri yaptı aslında. Kötü oynadı iki maçta. Ben oyunun bana gelmesini beklemedim, acele ettim dedi. Yanlış toplar kullandım dedi.
Doğru.
Bu sefer bekledim dedi top, topun kendisine gelmesini. Hakikaten de bir tane bile zorlama atışı yok. Yani oyun ona geldiği zaman zaten çok yüzdeli atıyor. Ama zorladığı zaman hem kendi düzenden çıkıyor hem takımı da düzenden çıkarıyor. Ee, şu an yani doğru yolda, şu an için doğru yolda ama yarın öbür gün ne olur bilemeyiz.
Evet. Tabii.
Bir de ikinci periyot üç uzun oynadı Jasikevicius. Burada hep söylüyoruz bu takım işte artık Saras'ın takımı kaybetse de ona yazar, yenilse de ona yazar diye. yirmi yedi on yediden sonra Khem Birch, Manley dört numarada, Nigel Davies üç numara oynadı. Bu sırtı dönük, ya sahada çok size'lı ve fizikli kaldılar. Bence bu da
Ters geldi herhalde.
ters geldi Real Madrid'e.
Evet.
O hamle bence maçın dönme anlamında e, ritim, ritim değişti çünkü. Kritik bir hamleydi Koç Jasikevicius'tan. O da çok motiveydi. Yani ağır bir Baskonya yenilgisi sonrası iki gün sonra Madrid deplasmanına çıkıyorsun. yirmi yedi on yedi geride başlıyorsun. Yani çoğu takım orada dağılabilir artık, tamam olmayacak diyebilir ama yirmiye dörtlük bir seri ikinci periyotta çok iyi savunma, sen de söylediğin gibi savunma kaynaklı sayılar.
Evet.
Bir de o üç uzuna dönmesi. Yani Hayes'i bu yıl ilk defa üç numarada denedi yanılmıyorsam ki Hayes o pozisyonda da oynayabiliyor daha önce.
Doğru.
Sonuçta hücumları zenginleşmiş oldu biraz daha artık. Yani Bonzik olsun, Pierre yoktu belki. Mecburen
Tarık da çok ısrar etti. Tabii doğal olarak Pierre'in olmadığı e, bir maçta. Bence o da doğruydu. O, Tarık da yani geçen seneye kıyasla mesela savunmada e, üzerine düşenin fazlasını yapıyor. Yani bu da mesela bence önemli bir artı Fenerbahçe Beko için. E, dün hücumda çok fazla e, varlık gösteremedi belki ama işin savunma kısmında çok katkı verdi o da. Yani sahada kaldığı sürede. E, evet.
yok, hepsi katkı verdi. Yani bir Marjanovic biraz <clears throat> az oynadı, etkisiz kaldı ama onun dışında Mays zaten yani hiç bahsetmeyelim.
Mays oynamadı.
Yani oynayacak gibi de durmuyor. Yani tabii niye bu kadar ön, yani aceleci kesin davrandınız diye eleştiriler, eleştiriler oldu bize belki ama yani yok yani.
Hiç süre vermedi bu sefer.
Olacak gibi de durmuyor. İnşallah biz yanılırız. İleride katkı veririz.
Yani umarım.
Daha sezon uzun, playoff'lar var.
Tabii.
Şeyler var. Baktığımız zaman mesela geçen sene Papapetrou hiçbir şey oynamamıştı. Ama playoff'larda öyle bir performans sergiledi ki takımı Panathinaikos'un Final Four'a kalmasındaki en büyük etkenlerden biri oldu. Belli olmaz, belki Mays de toparlar.
Yani hocaya sormadan oyuncu alacaklarını sanmıyorum. Mays'i de herhalde ona danışarak aldılar. E, sonuçta kendi getirdiği oyuncu illaki yani Jasikevicius karakteristiği bir şekilde onu da devreye sokacaktır ama biraz sabretmek gerekiyor anladığım kadarıyla.
Yani aslında şimdi Real Madrid oyuncuları eleştirirken spor ahlakından yoksun diye hakemlere ağlıyorlar diye. Ya maç bitti.
İspanyol taraftarlar da aynı e, şımarıklıkta diyelim. Hakemleri e, yuvaladılar, ıslıkladılar uzun süre.
Nigel Davies'i de yuvaladılar.
Evet.
Üçlüyü attı diye.
Niye attın diye açık tabii. Size soracak değil yani. <laughs> Ne yapacağını. Sertaç Komsuoğlu da şey açıklaması yapmış işte. Fener taraftarına eleştirmiş Real Madrid'ler gibi olun gibilerinden. Bir de bu takım kaybetse de kazansa da saygıyı hak ediyor diye. Gerçi taraftar taraftarın tepkisi takıma ve oyuncuya değil Sertaç Komsuoğlu'na. Bunun farkına varmalı <laughs> önce.
Ya.
Yani kadro yapılanmasında uzun istiyorlar. Yıl, aylardır bir uzun bulamıyor ve taraftarı eleştiriyor Sertaç Komsuoğlu. Yani taraftar her maç salonda oluyor. Umudu kesince de bir, bir iki maç çıkmış olabilir yani. Hakemi de, hakemlik bir şey yoksa hakemi niye ıslıklayacak ki? Bir de var yani.
Şimdi bak e, enteresan enteresan bir noktaya değindin.
Yani Real Madrid taraftarı gibi mi olsunlar?
E, şimdi Alba Berlin örneğinden yola çıkarak e, buradan bir paralellik yaratacağım şimdi uzun transferi konusuna. David McCormack'ı aldılar. İlk maç Virtus deplasmanı. E, kaç sayı? yirmi üç sayı mıydı? yirmi üç sayı, on dört rebound, dört top çalma, bir blok. Nasıl fark ettirdi Alba Berlin'i? Yani e, şimdi piyasayı araştırırken ince eleyip sık dokuyorlar, buna e, hak veriyorum. E, takımın kimyasına uyum sağlayacak bir uzun arayışı söz konusu. Buna da hak veriyorum ama arayan buluyor yani. Değil mi?
Aynen. Ve McCormack da Türkiye Ligi'nde de Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da e, Avrupa'yı bilen bir oyuncu, Türkiye Ligi'ni bilen bir oyuncu.
Ha, Avrupa'yı bilen bir oyuncu.
Yani ben orada en azından Marjanovic'den daha fazla kat, katkı verebilir diye düşünüyorum.
Ha, yani <laughs> katkı var.
Yani dediğim gibi bu takım, bu taraftarın oyunculara kay, kazansa da kaybetse de saygısı var. Tepkiler takıma değil yöneticiye bence. O yüzden
Koça, Koça ve e, ya, transferlerde yaşanan gecikme nedeniyle yöneticilere
Sertaç Komsuoğlu e, aynen. Bence biraz talihsiz bir açıklama olmuş Sertaç. Bayağı bir talihsiz bir açıklama olmuş Sertaç Komsuoğlu'nun yaptığı. Yani açıklama yapacağın transfer yapsın bence. Diyelim. Efes'e dönelim. <laughs>
Efes'e dönelim.
Mijatovic çok eleştiriliyor.
E, eleştirilir. Yani şimdi orada da mesela iki maçın analizini yapmak yerine sadece Bayern galibiyeti sonrası soyunma odası konuşmasını izledim Mijatovic'in.
Hı.
Yani e, değindiği nokta takımın e, hücum performansına övgü yağdırdı. İşte e, Thompson'a parantez açtı. Ama e, işin savunma kısmına hiç girmedi. Mesela yani bu maçta atarak kazandık arkadaşlar. Ben şöyle bir konuşma beklerdim mesela. Yani evet, Bayern'in de savunma zaafları vardı. Çok iyi hücum performansı gösterdik. Şut yüzdemiz çok yüksekti. Kazandık. İyi güzel de e, Bayern'e Bayern'e bunu yapabilirsin ama Euroleague'deki her takıma bu şekilde kazanman mümkün değil ki.
doksan sayı yediler.
Bir sonraki maç Zalgiris maçı bence bir ön hazırlık aşamasında yine bir zafiyet söz konusu diyorum. Yani illaki Zalgiris maçı öncesi e, antrenmanlarda e, Ya da maç önü çok da evet
Gerçi antrenman yapacak da vakit de oldu mu yani? Yani Bayern'i yenip ertesi gün seyahate gittiler.
seyahate gidiyorsun.
Tek idman yaptılar orada.
Ama ne olursa olsun üzerinde durulması gereken konu Zalgiris'in özellikle evinde ne kadar sert bir takım olduğu, ancak onları savunmada aynı karşılığı verebilirsen e, yenme ihtimalinin olabileceği. Yani maçın ilk çeyreğine bakıyorsun zaten orada koptu. Yani arkadan takip ederek Zalgiris'i orada yenmek çok kolay değil. Ancak e,
Gene geldiler ya yirmi bir yirmi iki sayıdan altıya indi.
yine altı sayıya kadar altıya indi.
Onlar da strese girdi. Çünkü bir hafta önce on altı sayıdan Baskonya'yı kaybettiler. Acaba gene mi maç gidiyor oldu ama orada hücumda hatalar, bir iki hata çok, yani ikili sıkıştırmaları çok iyi yapıyor ters taraftan yardımları. Orada yani oraya doğru hazırlanmamış olabilirler. Hep kör zor yerlere pas attılar çıkmazlara. Orada çok fazla top kaybı oldu özellikle uzunlardan.
Ya ilk çeyrekte duvara çarptıktan sonra istediğin kadar toparlanmaya çalış. Yani bir hafta önce Baskonya'yı kaybederken zaten bir deneyim yaşamış bir rakip de var karşında. Yani iş o raddeye geldikten sonra bu gibi zor deplasmanlarda tekrar ivme yakalayıp da maçı kazanacak noktaya, yani yirmi iki sayıya çıkmış fark ikinci çeyrekte. Yani üst üste top kayıpları falan. Oradan sonra Zalgiris deplasmanında hani Efes kalibresinde bir takım için diyorum, hani savunma sertliği e, istenen düzeyde olmayan bir takım olarak e, maçı kazanma noktasına getirmek ki yaklaştılardı ama yani e,
Biraz zorlama oldu tabii orada Beaubois'nın, Bryant'ın bireysel çabaları.
evet
Ya şuna katılıyorum tabii bak Mijatovic şöyle eleştiririm maç maç olarak. Yani Mateo ile biraz aynı tarz yöntem sergiliyor Mijatovic. Yani rotasyona giriyor. Kafasında maç öncesi plan var. O ben o planla oynayacağım diyor. Maçlı değil de belki sezonu düşünüyor koç. E şimdi ikinci yarıda Doğuş da yok. Larkin de yok. Thompson'ı dinlendirmek durumunda Rıdvan'ı sahaya sürdü. E Rıdvan'ı da baskı karşısında çok kötü takımı yönetti. Çok top kaybı yaptı. Top kaybı yapmadığı zamanlarda bile yani pas veremedi. Orada Efes tamamen hücum ritmini kaybetti ve ısrarla ona kafasında belirlediği dakikayı vermeye devam etti. Bir yedi sekiz dakika oynadı yanılmıyorsam. Keza Willis hiç katkı ikinci periyotta.
ikinci periyotta evet evet işte
Orada zaten fark yirmi iki sayıya çıktı. İkinci periyotta. Yani baktı olmuyor hemen değiştireyim mi? Plandan şaşmıyor. O kafasındaki planı yani maç öncesi bir kurgu yapıyor, onunla devam ediyor. E bazı koçlar böyledir. Sistem koçudur. Tanjevic de böyleydi mesela. Çok eleştiriliyordu. Ya iyi oynayan adamı çıkartıyor diye. O belirlemiş yani altı yedi dakika ilk beş oynuyor. Sonra diğer oyuncuları da ben nasıl oynuyor diye görmem lazım diyor. Onları da atıyor sahaya. Ondan sonra şey bozuluyor.
evet
Bazen maç da kaybedebiliyor. Ama her koçun felsefesi farklı. Tamam Mijatovic hatalar yapıyor ama bu saatten sonra kim gelecek? Scariolo mu? Tek boşta.
yok öyle bir
Yani
yok piyasada öyle bir alternatif yok yani gelip de bir anda sihirli değnekle dokunacak.
alternatif de yok yani. Ve artı bu oyunculardan şimdi Thompson'dan verim almaya başladı.
İyi oynadığı zamanlar da var. Tamam savunması kötü ama baktığımız zaman yedi galibiyet, yedi mağlubiyet. E, Real Madrid de o durumda. Panathinaikos'un altı mağlubiyeti var. E, var da var.
O dediğin evrede benim dikkatimi <laughs> o dediğin evrede benim dikkatimi çeken detay, e, Rıdvan sahadayken yanında da Beaubois vardı.
Barcelona'nın arka arkaya üç mağlubiyeti var. Evet. Evet.
Ne Thompson ne Bryant, yani iki tane yaratıcı kısa kenarda oturuyordu.
Evet.
Yani bence <laughs> üretecek kimse yok.
Oturdu Willis. Evet. Üretecek kimse yok.
Ee, ki böyle bir savunma sertliğine karşı bir yaratıcılık gerekiyor. O, orada zaten maç koptu. Yani ikinci çeyreğin e, Rıdvanlı diliminde Zalgiris aldı götürdü maçı.
Yani Hollis'ta, Hollis'ı bölümlerde de e, pek şey olmadı. Larkin'in acilen dönmesi gerekiyor bu takıma. Bence fark edecektir. Yani şunu yapmıyor Mijatovic. Bazı maçlarda daha rotasyonla oynamak gerekiyor kazanmak için. E bu maçta öyle maçlardan biriydi. Yani Thompson dili dışarı çıkana kadar sahada kalacak bu maçta. Başka
Öyle otuz sekiz dakika nasıl Nigel Hayes Davis oynuyorsa,
aynı oyun. Shane Larkin'le Micic nasıl oynuyorsa zamanında, yeri geldiği zaman Ergin Ataman döneminde.
evet. Her maç değil ama böyle maçlarda
Yani böyle maçlarda evet onu yapmıyor. Kendi felsefesi, kendi planı. Tabii bu eleştirileri de açık olacak. Ama dediğim gibi bu takım kesinlikle Mijatovic'le yoluna devam etmeli bu sene. Onun kurduğu bir takım. Oyuncularla bağı iyi. Larkin bile geldi orada bir pozisyonda. Destek verdi takıma. Tamam kötü.
Larkin dönünce zaten biraz daha rayına oturur işler, yoluna oturur ama o arada <laughs> şey kaçabilir, tren kaçabilir tabii.
Kaçabilir. Daha kaçmaz ya.
Çünkü Larkin de çok sık sakatlanmaya başladı.
Yani inşallah bu son olur bu sezon için diyelim.
Umarım. Yani milli takım evresi de var. Ee,
Şubat penceresi. Milli takım demişken milli takım oyuncuları da sevindik. Cedi geldi, Ömer Faruk geldi, Furkan geldi, Onur Alp geldi dedik. Hiçbiri oynamıyor kendi takımlarında.
öyle. E, yani Partizan deplasmanında da e, hastaydı Ömer Faruk ama Çedi'den faydalanmadı ki Çedi'den faydalanmama sebebi de yani bir önceki Barcelona maçı, ondan önceki iç sahada kaybettikleri Monaco maçı, oralarda verim alamadı yani.
Ömer Faruk hastaymış gerçi ama olmadı. E şimdi ama Cedi öyle bir oyuncu ki biraz dakika alıp ritim alması gerekiyor. Burada şimdi top kullanan çok oyuncu var. Bu hücumda kenarda kalıyor. Rol oyuncusu gibi. Çok az top geliyor. Onları da yüksek yüzdeli atmak durumunda. O yüzdeyi biraz artırırsa daha katkılı, daha katkı verecektir. Rolüne alışması lazım bence.
Evet. Burada şimdi Papapetrou krizinde de <laughs> ana aktör Çedi. Yani fark, o farkında olmasa da <laughs> krizin başlangıç sebebi onun aldığı süre.
Daha Grigonis gelecek bu takıma.
Tabii o da var, sakat daha.
Geçen sene çok önemli rol oynamıştı. Aslında Ergin Ataman'ın çok da sevmediği bir rotasyon yani. O dar rotasyonlara alışmış.
Zaten bugünden itibaren boks antrenmanlarına başlıyorlarmış.
<laughs> Çok yumuşaklar yani.
<laughs> Öyle dedi.
Ömer Faruk da çok yumuşak savunmada.
Onun daha sertleşmesi lazım. Baktığımız zaman kağıt üstünde büyük potansiyel ama dediğim gibi o tekrar o düzeni baştan kurmak, Brown'u sisteme oturtmak, Cedi'yi sisteme oturtmak, Ömer Faruk'tan katkı almak durumunda. Antetokounmpo da sakat. O da öyle ya da böyle beş dakikayı on dakika oynuyordu. Ciddi katkılar veriyordu geçen sene. Pa- Paris'e ne diyorsun?
Yani acaba ne zaman duracaklar çok merak. Playoff'a kadar böyle <laughs> bugün bugün evet altıda altı ile gidiyorlar.
Bugün dururlar. Bu, bu, bugün dururlar. Olympiakos deplasmanı. Olympiakos evinde hiç kaybetmedi. Bayern'le beraber hiç kaybetmeyen iki takımdan biri.
Evet. altıda altı ile devam ediyor Olympiakos. Çok ilginç bir maç. Bence sezonun en ilginç maçlarından biri olmaya aday.
Yapar mı Paris bir sürpriz daha? Ben bugün yapamaz diye düşünüyorum.
Vallahi yani işte baskıyla baş etme konusunda onlar için iyi bir sınav olacak bence.
Aslında baskı da yok ki onlarda üzerinde ya. Bence yok yani.
Ama bugün olabilir.
<laughs> Olabilir mi?
<laughs> Olabilir bugün.
Çünkü liderlik gibi bir amaçları yok. Çıkıp keyif alıyorlar.
Çünkü
Kaybetseler de kimse bir şey de demeyecek adamlara.
şimdi artık her takımın bilendiği rakip e, statüsüne geldiler.
Geldiler.
Yani o içinde Olympiakos taraftarı da oyuncuları da bu maça farklı bir şeyle çıkacaklar, motivasyonla.
Yani bir Asvel, bir Alba Berlin muamelesi görmüyorlardı, görmeyecekler.
Görmeyecek tabii. Şimdi bugün e, Olympiakos vidaları sıkmış şekilde çıkacak. Bakalım o yüzdeleri yakalayabilecekler mi? T J Shorts başta olmak üzere.
Bak, bence biraz zor işleri bugün. Yani Olympiakos evinde doksanlı sayılara şey, çoğu maç atıyor.
Evet.
Yani yüz atmaları lazım. Attıkları maçlarda var. Barcelona'ya karşı attılar yanılmıyorsam. Efes'e burada bayağı verdiler.
Orada Moses Wright'ın sakatlığı da Milutinov'un tekrar kendini bulmasına sebep oldu.
Moses Wright hasta şey solunum şeyi varmış. Ciğerlerinde bir uzun süreli bir hastalık var.
Hı hı.
Milutinov da sakatlıktan çıktı.
Allah Allah. İşte e, Moses Wright yokken Milutinov verimli olmaya başladı.
Onlar da uzun arıyor. Petrusev bir Kızıl Yıldız'a verdi. Fazlalık vardı. Şimdi Moses Wright da sakatlanınca, hastalanınca
Petrusev gitmek istedi ama zaten Kızılyıldız'a orada.
yani çünkü oynayamıyordu. Çok fazla şey vardı.
Evet.
Bu haftanın maçı Olimpiya, Olympiakos, Panathinaikos. Partizan çok kötü başladı ama son üç dört maçtır kazanıyor. Obradovic'in eli değmeye başladı.
Onlar da toparlandılar. Kısaların verimi arttı. Carlik Jones başta olmak üzere.
Evet.
Washington. E,
E baktığın zaman tek tek çok değerli oyuncular, iyi oyuncular yani.
evet. İşte takım kimyası konusunda sıkıntı. Çok yeni oyuncu vardı. Yavaş yavaş onlar da ritmini buluyor. Zaten öyle bir seyirci desteği var ki arkasında. Yani oyuncunun yukarı çıkmaması mümkün değil yani. İtici bir güç her zaman.
O zaman Fenerbahçe Beko bugün Paris kaybeder, zirvede tek başına kalır diye düşünüyoruz. Umarız Ocak ayının
Olympiakos lider oluyor ama o durumda. İşte sayı averajıyla.
ha, öyle, sayı averajlı lider.
Hı hı.
Ama biz onları yendiğimiz için iki baraj daha sayılmıyor.
Şeyi ikili averaj, üçlü onları katmıyorlar. Hı.
Tamam, fark etmez. Olympiakos'u liderliği paylaşacak.
Ama en azından galibiyet sayısı eşitlenmiş oluyor.
Eşitlenecek ama ben Paris'i rakip olarak görmüyorum. İlla ki düşecektir ikinci yarıda. Yani o ilk dördü falan
Yani Playoff'ta eller ayaklar titriyor Goki. Yani oraları oynamak zor.
Zor yani. Bir de bütün sezonu yani ilk dört içinde bitireceğini ama playoff yaparlarsa çok büyük başarı olur Paris için.
Evet yani yapabilirler ama yani o kapasiteye sahipler. Yani hep e, aynı noktaya geliyorum Paris'ten <laughs> konuşurken. E, koç da müthiş iş çıkarıyor. E, Splitter. Bakalım yani nereye kadar gidecekler hep beraber göreceğiz ama lig çok renkli bir lig haline aldı. Yani ben Alba Berlin'in bile bundan sonra artık tehlikeli takım statüsüne koyuyorum.
Ya Asvel
E, Koumadje'nin yerine McCormack takviyesi, Asvel müthiş bir atletizmle, e, dinamizmle çıkışa geçti.
Real Madrid yendi. Bir Bologna kaldı.
Bologna kaldı. Orada da koç değişti. Ivanovic geldi. Bakalım nasıl bir etki yapacak.
Yani Ivanovic genelde böyle işte Kızıl Yıldız'ı sezon ortasında almıştı.
<laughs> Elinde kırbaçla
beş altı galibiyet yaptı. Baskonya'yı gene sonra sezon ortasında aldı. Arka arkaya seri galibiyetler yaptı.
şampiyon oldu. <laughs>
O bu, bu, bunları kovalıyor kenarda.
Evet.
Bayağıdır da sene başından aldığı takım yok yani.
Evet, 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 evet.
Ha, Baskonya ile devam etti geçen sene ama bitiremedi.
Hı hı.
Yani bir orada bir takımın reaksiyon verecektir Bologna bir iki galibiyet ama ben Clyburn'un olduğu takımdan hayır gelmez <laughs> diye düşünüyorum kimseye.
Ya kaç? Ee, yirmi dörtte üç dört isabet mi ne? Öyle bir şey galiba. Yani uzatmalara giden son topu da o kullanıyor.
Ya hepsini alsa da fark etmez yani.
Uzatmaların sonundaki topu da o kullanıyor. Yani Mannion'a yazık oluyor diyorum.
Efe, Efes'i bitirdi. Bu sene Bologna'yı bitirmek durumunda.
Evet. O konuda da bayağı yol kat etti yani.
Gerçi bizi, bizi de fazla ilgilendirmiyor açıkçası Bologna'nın durumu.
Koçu yolladı en azından. <laughs> Tabii.
Bu hafta da bu kadar o zaman. Haftaya görüşmek üzere dileyelim. Hoşça kalın.